Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Anadolu direniyor. Düşman dört bir yanda. Düşman Kafkasya'da, düşman Hicaz Yemen'de, düşman Çanakkale'de.
Evli, of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde uzun bir selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah! Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah!
Of gençliğim eyvah.
Bir karamsarlık, ülke işgal altında, birileri gaflet içinde. Mondros'ta paylaşılırken Anadolu, Mustafa Kemal duramaz yerinde.
19 Mayıs 1919. Bir vapur yol alıyor Samsun'a doğru. Bandırma vapuru ve Samsun. Mustafa Kemal Samsun'da ve bir kıvılcım yakılıyor.
Mustafa Kemal Amasya'da, Mustafa Kemal Erzurum'da, Mustafa Kemal Sivas'ta, Mustafa Kemal umut oldu tüm yurda.
Bir lider doğuyor Anadolu'da, toparlıyor Anadolu'yu, Anadolu toparlanıyor. Bir millet ayağa kalkıyor, bir millet direniyor.
Ve Mustafa Kemal Ankara'da 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır, demokrasinin temeli Ankara'da atılır.
Ve başlar Kurtuluş Mücadelesi. Başta Mustafa Kemal, arkasında topyekûn bir millet. İnönü'de bir milletin makus tarihi kırılır. Sakarya'da tarih yeniden yazılır.
Ve Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Savaşı, verilen ölüm kalım mücadelesidir. Bir milletin var olma savaşı.
Bir ses duyulur. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Ve sel olur Anadolu. Kim dayanır bu güce? Temizlenir düşmanlardan Anadolu.
Vatanımın şenlik şölen dört yanı, dillerine Cumhuriyet yazıldı. 97 yaşın kutlu olsun nişanın, yıllarına Cumhuriyet yazıldı.
Biz yürekten bağlıyız 97 yıldır bu yola. Yurtta barış ilk hedef, dünyada barış parola. Koparamaz hiçbir güç bizi milli birlikten. Atamızın izinde koşuyoruz kol kola.
Cumhuriyet demek, boyun eğmemek demek. Cumhuriyet demek, özgürce yaşamak demek. Cumhuriyet demek, halkın egemenliği demek. Cumhuriyet sen demek, ben demek, koskoca bir millet demek.
Çıktık açık alınla 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört başta. Türk'üz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri!